Değerli dostlar, Ukrayna cephesinden gelen haberler bu savaşta yeni bir faza, yeni bir sürece geçtiğimizi gösteriyor. Hepinize merhaba. Özellikle Ukrayna'nın bugün gerçekleştirmiş olduğu bazı hareketler, savaşın artık Ukrayna hava sahası ve topraklarıyla bağlı kalmayacağını, tam tersine herkes batıya doğru yayılır diye beklerken doğuya, Rusya'nın bölgelerine doğru yayılacağının işaretlerini veriyor. Bu önemli bir konu. Çünkü Ukrayna istihbaratı sözcüsünün söylediği, bundan böyle Rusya'nın tamamı savaş alanı ve cephedir dedi. Niye? Çünkü bugün üst üste bazı gelişmeler yaşandı. Önemli gelişmeler. Birincisi St. Petersburg. Moskova'dan sonra Ukrayna'nın gözü gibi baktığı, değil mi? Turistik açıdan çok önem verdiği, ayrıca Ukrayna Savaşı'na da kilometrelerce uzakta bir nokta, bir şehir. Buradaki bir petrol dolum tesisi havaya uçtu. İnanılmaz. Yani gökyüzü bulutlarla kaplanmış vaziyette ve ismini vermek istemeyen bir Ukraynalı yetkili, biz bu tür eylemleri hiçbir zaman kabullenmedik. Yani üstlenmedik. Ama şunu söyleyebilirim dedi. Şunu söyleyebilirim. St. Petersburg'daki o patlama artık Rusya'nın tamamının cephe olduğunu göstermek için yapılmıştır. Yani bundan sonra St. Petersburg, Leningrad bölgesi, Belgorod bölgesi, Kursk bölgesi gibi veya Rostov-on-Don bölgesi gibi savaşın içinde bir noktadır. Bunun devamında Klintsi diye 60 bin nüfusun yaşadığı yine kuzeybatıda Ukrayna sınırına 50 kilometre mesafede bir başka petrol tesisi ve petrol deposu, bu sefer 4 depo birden. 4 depo, valinin ifadesine göre oradaki 60 bin kişiyi tahliye etme planları devam ediyor. 4 depo birden patlatıldı. Dev bir yangın.
Orayı da üstlenen yok ama hepsi havadan uçan cisimlerin, yani kamikaze SİHA'ların oluşturduğu bir gelişme olduğunu ifade ediyor. Ayrıca yine Rusya'nın 3. büyüklükteki rafinerisi Ryazan'da büyük bir yangın patlak verdi. Kiev'den açıklamalar şöyle, isim vermeden. Kilintsi başta Rusya'nın petrol depo ve rafinerilerine dönük saldırılar Rusya'nın Ukrayna'nın enerji altyapısına dönük saldırılarına misillemedir. Peki, tamam. Ve böylece Rusya kendi hava sahasını Ukrayna'nın drone, kamikaze SİHA'larına karşı yeterince korunmadığı görüntüsünü paylaşmak zorunda kaldı. Kabul ediliyor. Buralarda patlamalar oldu. Fakat işin daha ilginç bir yönü var. Şimdi sıkı durun. İşin ilginç yönü şu. Kiev'deki açıklamalar bunun bir misilleme olduğunu söylüyor. O şunu diyor, bunu diyor ama bu araçların nereden kaynaklandığını, nereden hedeflerine doğru rotalandığını kimse bir şey demiyor. Ama bir açıklama, çok dikkatle izledim bütün açıklamaları. Yine Kiev'de bir istihbarat kaynağına atfen verilen bir açıklamada o istihbarat kaynağı bu patlamalara neden olabilecek SİHA'ların Rusya'nın içinden ateşlenmiş olabileceğini ifade etti. Şimdi bu bana normal geliyor. Bu akla yakın. Çünkü Rus ordusunun elektronik kabiliyetini artık hepimiz biliyoruz. Ruslar konvansiyonel savaşta çuvalladılar ama son bir yıldır sergiledikleri tabloyla elektronik harpte bayağı bir üstünlükleri olduğunu gösterdiler. Hatta geçen gün, daha dün herhalde, Polonya ve Baltık Cumhuriyetlerinde bir dönem, kısa bir dönem GPS'ler bloke oldu. Yani kimse yolunu bulamaz hale geldi. İşte o Rusya'nın bir elektronik harp testi olarak değerlendirildi. Yani komşusundaki bütün GPS'leri bloke edebilecek bir elektronik harp kabiliyetine sahip olan Rusya'nın St. Petersburg'a kadar yolculuk eden bir Ukrayna drone'unu tespit etmemesi mümkün değil. Eşyanın tabiatına aykırı.
Yani bir cisim girecek Rusya hava sahasında. Bilmem kaç saat, kilometre, çünkü şey değil ki bunlar, jet değil ki. Bunlar pervaneli dronlar. Bizim Baykar'ın yaptığı gibi. Ve bunun önünü alamayacak. O zaman tek bir şey kalıyor. Tek bir şey kalıyor. Yakın mesafedeki bir direniş grubunun dronları hedeflere yönlendirdi. Yani Ukrayna hava sahasından giren bir drondan bahsetmiyoruz. St. Petersburg'da bir yerden havalanıp petrol deposunu havaya uçuran bir drondan bahsediyoruz. Bu bence doğru bir senaryo. Yani üzerinde konuşulması gereken bir senaryo. Çünkü Rusya'nın içinde Putin rejimine karşı yoğun bir tepki ve mücadele var. Ve bu mücadelenin içinde bazı partizanlar var. Bunların bence Ukrayna istihbaratı mı olur, NATO istihbaratı mı olur, kiminle nasıl bir bağlantılar var bilemiyorum. Ama giderek giderek Rusya içinde yapılacak eylemlerle Rusya'nın moralini bozmaya dönük bir çaba içinde oldukları gözüküyor. Çünkü o üçüncü rafineri uzakta bir yerde, o nasıl yanabilir ya? Yani Ukrayna bunu yakamaz. Onun da içinde bir unsur tarafından sabotaj yapılması gerekir ki ortalık böyle bir hale gelsin. O yüzden önümüzdeki dönemde, lafı bağlamak için söylüyorum, Rusya'nın içindeki çalkantıları çok yakından izlemeye başlayacağız. Benim anladığım o. Yani Rusya'da belirli bir kesimin artan reaksiyonları ve sabotajlarıyla karşılaşabiliriz. Bu arada Sergey Lavrov yıllık toplantısını yaptı ve diyor ki, o da diyor ki tam tersine Ukrayna harekatı asıl Rus toplumunun temizlenmesini ve toplumun sağlığını kazanmasını sağladı diyor. Yani içimizdeki hainlerden kurtulduk. Biz hani FETÖ'cülerden kurtulunca öyle demiştik ya. O da aynı şeyi söylüyor esasında. Yani içimizdeki bütün cüruflardan kurtulduk, sağlıklı olduk diye ama anladığım kadarıyla kurtulamamışlar. Biz kurtulduk mu ki onlar kurtulsunlar? Başkan adaylıklarına kadar uzanan hikayeler var. Geçin. Neyse.
Ukrayna, Washington tetik çekmeye devam et dedikçe asla barış masasına oturmaz dedi. Ve İngiltere-Ukrayna askeri anlaşması da yarı pişmiş bir ekmek gibi, ekmeğe benziyor ama yiyemiyorsunuz. Uluslararası hukuk açısından şaibeli anlaşmalar böyledir diye böyle bayağı güzel laflar etti. Ve özellikle de yine Başkan Putin söyledi. Biz hiçbir zaman müzakereden kaçmıyoruz ama bu müzakereler geciktikçe müzakere kurmak giderek zorlaşacak diye de ifadelerde bulundu. İzliyoruz Ukrayna'yı. Israrla ve takipteyiz.